Herkese merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Meteoroloji Genel Müdürlüğü tarafından yapılan açıklamalarda yurdumuzun bazı bölgelerinde bazı illere sarı ve turuncu kodlu uyarı geldi ve bazı illerimizde yağışların şiddetli geçeceği, bundan dolayı sel su baskınlarına karşı dikkatli olmalıdır açıklaması gelmiş durumda. Meteoroloji Genel Müdürlüğü tarafından yapılan son değerlendirmelere göre Marmara, Ege, Batı Akdeniz, İç Anadolu, Batı ve Orta Karadeniz'in, Doğu Karadeniz'in iç kesimleri, Ardahan çevreleriyle Adana'nın kuzey ve Kahramanmaraş'ın batı kesimlerinin yerel olmak üzere sağanak ve gök gürültülü sağanak yağışlı, yer yer kuvvetli yağışlı geçeceği tahmin ediliyor açıklaması gelirken Marmara'nın güneydoğusu, İstanbul, Anadolu yakası, Kocaeli, Sakarya, Yalova, Bursa, Balıkesir, Bilecik, Çanakkale'nin doğusu, Kütahya, Afyonkarahisar, Uşak, Denizli, Manisa'nın doğusu, Göller yöresi, Isparta, Burdur, İç Anadolu'nun kuzeybatısı, Ankara, Eskişehir, Çankırı, Batı Karadeniz'de Bolu, Düzce, Zonguldak, Bartın, Kastamonu ile Çorum çevrelerinin kuvvetli, Batı Karadeniz'in iç kesimlerinin yerel olarak çok kuvvetli olması beklendiğinden dolayı buralara ani sel, su baskınları, yıldırım, yerel dolu yağışı, ulaşımda aksamalar ve yağış anında kuvvetli rüzgar gibi olumsuzluklara karşı dikkatli ve tedbirli olmalıdır açıklaması gelmiş durumda Meteoroloji Genel Müdürlüğü tarafından yapılan açıklamalara göre. Konuyla alakalı yorumlar sizin. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle lütfen sosyal mesafe, temizlik ve maske kurallarına da uymaya özen gösterelim. Şimdilik hoşça kalın.